Merhaba Kemal Bey.
Merhaba Su.
Nasılsınız? Ay.
Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Ay fena değilim.
Dolusun sen.
İçim dışım iyilik oldu. <laughs> Hiç bana yaramadı.
Ve bu iyilik sende alerji yaptı galiba.
Ay evet, çok zor iyi olmak.
Anlat.
İşte bugün yeni arkadaşımız geldi, Zeynep. Tarzı çok kötüydü.
Evet.
Evet, kendisi de burada zaten.
Sizin sevmediğiniz ayakkabılardan giymişti.
Nasıl giyinmişti ki?
O önü. Bir tane elbise giymişti. Kruvaze. Dardı. Yamuk yumuk sansı kaymış.
Hı.
Ondan sonra ayakkabı, onun altına yılan derisi kırmızı bir ayakkabı ve hangilerden?
Sans'ta bak hepsini öğrenmiş.
Sizin gözlerinizi kanatan o güzel, hayır, önü böyle karelerden.
Plastik olanlardan mı?
Böyle kaşıntı.
Parmaklar
Parmaklar zaten yeri süpürür halde.
Şu an yine bir şey oldu.
Evet, akıllı elektrikli süpürge gibi.
asfalt tutuşu yerinde miydi yani? Şöyle asfalta tutunuyor.
Ay Kemal Bey. Eller böyle.
Kemal Bey, izleyince göreceksiniz.
Öyle miydi?
Gerçekten parmaklarım yeri süpürmüyordu. Gayet ayakkabının
Yok yok.
Bunu söylediğim hiç kimse zaten parmağının yere süpürdüğünü kabul
gerisinde.
Aynen.
Kabul
Ama
etmedi.
etmem.
Hepsi de giydi.
izleyince siz de görürsünüz.
Ben hariç.
Efendim?
Ondan sonra izleyince vallahi senin ayaklarına bakamayacak artık.
İzleyince siz de göreceksiniz gerçekten.
Ya.
Allah Allah.
Hayır, böyle bir iddiası varsa kanıtlasaydı keşke.
İstersen ayakkabıyı git getir
İddia değil bu.
Ben giyip gelirim yani.
yukarıdan. Ondan sonracığıma, pardon.
Ay.
Ondan sonra Betül tabii ki bugün atağa geçti. Atak yaptım. Ondan sonra dışarıda bana böyle yaptı. Tam olarak göstereyim mi? Elini ver. Ama ben seni hep seviyordum.
Betül mü yaptı bunu?
Klasik Betül.
Betül mü yaptı bunu?
Evet ve orada 100 kişi vardı.
Peki neden?
Sana ne oluyor kaynanam? Sana ne oluyor?
Peki neden sen bunu söylemedin Betül buraya geldiğinde?
Ben şok şu an yani.
Kemal Bey, çünkü benim içimden gelen duyguları burada yanlış aksettiriyor. İçimden geldi o sıra.
İçinden gelen duyguları dışarıda yapıyorsun. Burada yapmadığını iddia edince sen kendini yanlış aksettiriyorsun bence.
Ama niçin biliyor musun Kemal Bey? Buna dalga geçiyor böyle şeymiş gibi. Ay bakın bana yanlıyor gibi. Yanlama değil bu.
Yanlamanı demedim ama Kemal Bey alışveriş...
Baktım burada tombiş tombiş elleri duruyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Ay ben atacağım kendimi.
Barışır, öpüşür, koklaşır, ağlaşırsanız burada
Birisi diyor ki ölürsen
Aa!
bitiririm sizi.
konuşma. Birisi diyor ki başka.
Hemen sana ne?
Ya barışın, öpüşün, koklaşın ya da bu aranızdaki sahte şeye ara verin yani.
Evet.
Pardon, kusura bakmayın.
Ben zaten bugün alışverişte de
Ben de
O yumuk
söyledim.
kesinlikle.
tombik elleriyle bilmem ne yapınca dayanamadım da,
Kesinlikle.
Ben asla yüz
yok bilmem ne yapıyorum da, yok
Bir de Kemal Bey o onun
vermedim.
seviyorum da, yok öyleyim de
arkasından konuşuyor. Bu
Seviyorum
böyleyim de.
onun
Kemal
değil Kemal Bey.
arkasından.
Bey, ben o anda ne dedim biliyor musunuz?
Yavaş.
O anda oradaki arkadaşlara dedim.
Tombik elleri diyor.
Görün bakın bunları. Sonra şimdi jüri karşısında kıvıracak. O yüzden o anda onun peşindeydim.
Senin ismini bile anmıyor.
Evet, H2O
H2O diyor.
H2O diyor yani.
diyor. Bir kere bir tek Kemal Bey bana H2O der, tamam mı?
Bir de yani gerçekten, ha söyle sınıf başkanı.
Kemal Bey orada oturuyordum gerçekten. Baktım böyle sessiz tabii bir tarafta şey var. Bu da geçiyordu orada. Hadi dedim çay koy da gel dedim. Sonra baktım böyle gelsen böyle bir şeyler yapıyor. Ben de gel gel dedim, böyle yaptım elimi.
Ben asla öyle yapmadım.
Gel gel özledim seni.
Ben hatta o anda böyle yaptım. <gasps> Duydunuz mu ne dedi bana dedim.
Ama o onu bile kullandı.
Sen de mesela aynen şimdi oraya, sen neden bunu bir olay haline getirdin?
Yani.
Çünkü Sabah.
Çünkü hoşuna gitti.
Hayır. Çünkü alışverişte böyle söylemiş.
İtiraf et.
H2O ile aramda hiçbir şey olamaz. Hiç sevmiyorum. Ömrümün sonuna kadar yüzüne bakmayacağım gibisinden
Hayır. Ben öyle bir şey demedim.
Bir şey söyleyeceğim.
şeyler söylemiş.
Lütfen demedim.
Zaten hani o tombik eller falan demiş ya. Bu gelmedi mi kulağına?
Tombik elleri, yok tombik elleri söylemedi. Böyle dedi. Kütletmek istedi. Sevdiklerininkini kütletir.
Tamam, bende de vardır o, ben de severim. <laughs> Sevdiğin parmağını çıtlatayım.
Ondan sonra böyle dedi.
Evet, beni çok kütletmişliği vardır.
<laughs>
Böyle her parmağıma baktı böyle. Ama yani.
Ve senin bu hoşuna gitti ve sen bunu
<laughs>
Kullandım.
direkt bayrak açıp ilan ettin.
Evet.
Ve direkt yine tekrar uzaklaştırdın kendinden.
Ama bunu ben ilan etmedim ki.
Evet.
Bu sizin kulağınıza gelmişti. Ben söylemedim ki.
Ama zaten
Bu zaten gelmişti oradaki şahitlerince.
Sen.
Kemal Bey zaten Su diyordu ki az önce ölsem konuşmam bir daha Betül'le.
Sana ne konuşursak da sana ne oluyor Emel?
Zaten öyle dedim.
Hayır sen de dışarıda diyordun ki konuşmuyoruz şöyle böyle.
Bu da Emel'e arkadan yürüyor Betül'de. Sana ne oluyor Emel?
Emel'e bak sanki ona bir şey olmuş gibi.
Yani baş başayken olan bir olay değil ki bu.
Evet, insanlar vardı.
Doğru şey olun biraz.
Zaten.
Emel sanki ona bir şey yapmışız gibi. Ha
Ama
Sen de
öyle mi?
Su çok
o zaman
Ha.
şaşkındı.
arkanızdan konuşmayın birbirinizin gelip bana.
İyi yapıyor.
Sen de konuşuyorsun, o da konuşuyor.
Ondan sonra böyle Kemal Bey. Böyle geçti.
Altı kolyem var.
Evet.
Artık Süper Lig'de değilsin.
Evet. İlk defa yarışmada biri benden daha yüksek kolyeye sahip. Her zaman ben yüksekteydim hatırlarsın.
İki defa derken ilk hafta aldım.
Genel olarak eşitler eşittiniz. İlk defa senden üstte birisi var rütbe olarak.
Evet.
Artık Süper Lig'de değilsin.
Bir şey söyleyeceğim.
Olsun, belki bu hafta alırım inşallah.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle aşkım.
Hiç kolyem yok ama hep Süper Lig'deyim.
<laughs> Siz
Süperstarsın sen canım.
Hey hey.
zaten.
<laughs>
Hey hey.
Seni sevmiş Zeynep. Minnoş buluyormuş.
Evet, benim minnoş.
Buraya gelene kadar herhalde.
Zaten aklın yolu bir.
Buraya gelene
Yok
Evet, buraya gelene
kadardı.
zaten en
kadar.
Sen şimdi geldin burada attın tuttun kızın hakkında.
minnoş halleri.
Ondan sonra yok sansı kaymış bizden öğrendiğiniz,
Zaten
Hmm.
arakladığınız laflar. Yok öyle olmuş, yok böyle olmuş, yok altındaki ayakkabı şöyleymiş, böyleymiş. Kız sana olan bütün sempatisini kaybetti.
şimdi zaten Zeynep herhalde geçen hafta izlemiş biliyorsunuz. O zamanlar iyiliğimin doruklarındaydım. O yüzden minnoş.
Sen hiç zaman iyiliğin doruklarında olmadın.
Geçen hafta yok, çarşamba, perşembe, cuma iyiydim.
Ses tonu bile değişmişti Kemal Bey gerçekten.
Evet böyleydi. Dünya verişim.
Tamam neyse bu Zeynep konusunu Zeynep geldiğinde bir kere daha hepinizle bir tartışırız.
Evet.
Kıyafetine geleyim. Evet, nerede bugün?
Restoranda arkadaşlarıma, ben de hayatımda güne gitmedim. Zaten diğer ilk günümü hatırlarsınız, çiçekli <laughs> ceket elbise.
Hı hı. Evet, muhteşem bir ceket elbise
Mini
Evet, çiçekli.
giymiş.
Asla unutmayacağım, şeffaf ayakkabılarla.
Hatta Bayırgül'ü ilk orada çıkmıştı.
<laughs> Evet, çayır güzeli.
Çayırgülü mü, Bayırgülü mü?
Çayır güzeli.
Çayır güzelleri.
Çayır Güzeli ha.
İşte ondan sonra restoranda yapıyorum. Arkadaşlarıma 5-6 tane genç kız minnoş minnoş orada.
Trabzon'da galiba bu davet.
Niye oraya mı? Trabzonspor'un rengi mi bu?
Ay Trabzon'a selam lütfen.
Trabzonspor'a gönül veren bir yarışmacı diye.
Ben de Trabzon'a gönül veriyorum.
<laughs> Trabzon'a selamlar.
Selam.
Trabzon'a gönül
<laughs>
Hayır.
veren kaç kişiyiz şurada?
Trabzon ve Trabzonlulara. <laughs>
Trabzon'a ve Trabzonlulara efendim. Ben plakamı 61 olarak değiştiriyorum bu arada.
Herhalde tasarımcı Trabzon.
Hey hey, ben ne söylüyorum sen ne söylüyorsun?
Trabzonspor'a selam.
Herkes başka bir şeyin derdinde şu an.
Mesaj alınmıştır Gülşah.
İlginç bir şekilde ben seni beğendim.
Benim için de çok ilginç bu.
Evet, ben de şaşkınım şu an.
<laughs> Ben de.
Nasıl kendimle içimden konuşuyorum.
Acaba neden?
İç hesaplaşmalar yaşadım. Beğendin mi Kemal'cim diyorum. Beğendim galiba diyor. Emin misin dedim. Çok emin değilim aslında dedi.
Emin miymiş?
Sonra bir daha bir bak istersen dedim.
Ne dedi?
Bir daha bir baktım. Sonra hala emin olamıyorum Kemal'cim dedim. Sonra bence sen bir kere daha düşün Kemal'cim dedim kendime. Sonra tekrar düşündüm.
Sonra berbat mısın?
Dedim ki denemiş.
Ha.
Renkleri bağlamış, güzel bağlamış dedim kendi kendime.
Ay ne güzel. O Kemal'i de alıp bana gelsene. Biriniz uyusanız ötekiyle konuşun.
Ay iç sesinizi... <laughs> Kemal Bey şu anda iç sesinize hayranım.
İç sesim, evet, bizim dış sesimiz var, benim de iç sesim var tabii, ister istemez.
Artık sizinle <laughs> bir ilgim kalmadı. İç ses.
Bana da gayipten sesler geliyor.
<laughs> Çantan hariç, küpelerin hariç. Çünkü bunun küpesi değil o. O bir gece küpesi daha yani daha böyle spor bir küpe takman gerekiyor.
Dedim altın günü.
Bu ayakkabı da artık giy çıkar giy çıkar.
Bir tek ben giyiyorum burada.
Evet.
Yani bir tek orayı.
Havalı yani görünüyorsun. Kötü müsün? Hayır. Şahane misin? Ona da hayır. Puanda görüşürüz. Kendine iyi bak.
Buna da şükür. Teşekkürler.
Aslında seni beğenmemiştim ama mesela bordo mavililer gibi düşününce birden dedim ki beğeneyim dedim.
Deyince birden. <laughs>
Ama tabii ki beğenmedim.
Aa, gözlüğümü takmayayım hiç zahmet etme.
<laughs> Tak bakayım bir değişik gelecek misin? Hemen çıkar.
Çok değişik geldi.
<laughs> Neyi sevmedim biliyor musun? Çantanla ayakkabının uyumunu sevmedim.
Evet.
Bluzunu hiç sevmedim. Ama pantolonunla ayakkabın zaten çok beğendiğim bir ayakkabı bu biliyorsun. Dönem dönemde burada sen ve diğer yarışmacılarımız da giydi. Pantolonun güzel, sana pantolon yakışıyor.
Teşekkür.
Ama ben bunun üzerine daha böyle jilet gibi oturan bir şey isterdim.
Evet.
Yani bu böyle kötü duruyor. Buradan streplezi kötü duruyor, omuzları düşük duruyor.
Evet.
Ne bileyim bunun böyle o tülün üstüne çıkması falan kötü duruyor.
Belki bir beden büyüğü mü olsaydı, koltuk altları çok
Yok, hiçbir
Yok.
yapışmış. Yok.
şekilde ben onu sevmeyeceğim.
Bunu yaptırdım.
Anladım yani. O sevmedim onu. Çantanın hiçbir alakası yok ayakkabından. Üstüne uydurmaya çalışmışsın. Şöyle bakıyorum, böyle bakıyorum. Diyorum ki Gülşah beğendin mi diyorum. Bana diyor ki Gülşah beğendim mi, beğenmedim mi? Haksızlık mı yapıyorum beğenmeyerek? Sonra diyorum ki yok diyorum. Hakkaniyetli bir kadınım ben diyorum. Sonra da diyorum ki beğenmedim dedim. Evet ama yine de Trabzon'a selam.
Bu iç hesaplaşmalarımızla baş başa, senin içinle benim içimi baş başa mı bıraksak?
Bırakın.
Bence de. Peki bir şey söyleyeceğim. Dördümüz bir yemeğe mi çıksak acaba?
Merhaba hayatım.
Olur, bence de olur.
Onlar yemekteyken.
Evet.
Ben seni çok beğendim. Ve normalde hani bu çantayla bu ayakkabıyı kombinlemek ne aklıma gelir ne de severim. Fakat üzerindekinde, bluzunda ikisinin de rengi olduğu için değişik geldi. Sevdim seni ya.
Teşekkür ederim. Bu arada bu strapless değil, askıları vardı.
Gerçekten çok beğendim.
Gülşah Hanım kesin diyecekti bu niye bu kadar kapalı diye.
Evet.
Doğan abi de dedi orayı yapamayız. O yüzden strapless yaptım kendimce.
Yani küpeler farklı olabilirdi. Çok iddialı olmuş bunda. Zaten renklisin.
Dedim altın günü.
Altın günü diye. Hadi onu da aldım, cebe koydum. Ben seni beğendim.
Teşekkürler.
Bugün çok pozitif bir günümdeyim çocuklar.
Evet, yarını çok merak ediyorum.
Hadi hayrını görün. Pazartesi hayrını görün. <laughs>
3.
Teşekkürler.
Trabzon'a 5, sana 2.
Amanin, dengeleniyor puanlar 5.
Trabzon'a. Teşekkürler.